Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Sizlere yine doğadan seslenmek istiyorum. Ağaçların altında, çiçeklerin arasında kuş seslerinin olduğu bir ortam hayal etmenizi isterim. Huzur arıyoruz dostlarım. Kitaplarla mutluluğu bulmak istiyoruz ve elimde yine bir kitap var. Peki bu kitabın adı ne? Kapra Yayıncılık tarafından yayımlanmış büyük yazar Franz Kafka'nın Milena'ya Mektupları. Başladım dostlarım kitabı okumaya ve bir bölüme geldim. O satırları sizlerle paylaşmak istedim. Onları paylaşmadan bir sonraki sayfaya elim varmadı açıkçası. Franz Kafka Dostoyevski'den bahsetmektedir. Çok bilindik bir hikayedir aslında. Ama ben bir de böyle karşıma çıkınca sizlere aktarmak istedim. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız çok sevinirim. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Dostoyevski hayatını kaybettikten iki yıl sonra dünyaya gelmiştir Franz Kafka. Tabii farklı coğrafyalardadırlar, topraklardadırlar ama edebiyatın birleştirici, kavuşturucu bir yönü vardır. Ve Dostoyevski ile ilgili Franz Kafka şu satırları kaleme almış Milena'ya Mektuplar isimli kitabında. Dostoyevski ilk romanı İnsancıkları yazıyor. O zamanlar edebiyatçı arkadaşı Grigoriev ile birlikte yaşıyordu. Arkadaşı aylarca masanın üstündeki yazılı kağıtları görmüş ancak roman bitince okuma fırsatı bulmuş. Romanı okuduktan sonra büyülenmiş bir şekilde Dostoyevski'nin haberi olmadan ünlü eleştirmen Nekrasov'a götürmüş. Bir gün sonra saat üç sularında Dostoyevski'nin kapısı çalmış. Kapıyı çalan Grigoriev ile Nekrasov'muş. Dostoyevski'yi öperek, sarılarak içeriye girmişler. O güne kadar Dostoyevski'yi tanımayan Nekrasov, onun Rusya'nın umudu olduğunu söylemiş. O gece birkaç saat Dostoyevski'nin elinde evinde kalmışlar ve neredeyse iki saat boyunca sadece roman hakkında konuşmuşlar. Ancak sabaha doğru ayrılmışlar. Dostoyevski ise penceresinden sarkarak arkalarından bakıp bu gecenin hayatının en anlamlı gecesi olduğunu düşünmüş ve kendisini tutamayıp ağlamış. Burada içten hissettiği duyguyu nerede okuduğumu hatırlamıyorum ama şöyle anlatmıştı. Güzel insanlar, ne kadar iyi ve asiller ve ben ne kadar sıradan biriyim. İçimi görebilseler, onlara anlatsam asla inanmazlar.
Doğrusu dostlarım, çok etkili bir hikaye ve insanı sarsan yönleri var. Büyük yazar, büyük edebiyatçı Dostoyevski'nin hayatından bir anekdotu sizlere Franz Kafka'nın satırlarından aktarmaya çalıştım. Önümüzdeki günlerde yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.